Na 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 na. Çocuklar, dinozorlar babalarının sırtında geziyormuş bugün. Dino ile T-Rex çocuklarını gezdiriyormuş.
İstedik.
Oo T-Rex, ne haber dostum?
İyiyiz, iyiyiz.
İyi misiniz?
İyiyiz.
Ne yapıyorsunuz?
İyiyiz.
Geziyor muydunuz?
Evet, gidiyoruz.
Ne yapalım? Biz de geziyoruz.
Evet.
O zaman
Bakın edelim mi?
parka mı gidelim?
Evet.
Tamam, hadi gidelim.
Hadi.
Çocuklar parkta oynasın. Biz ne yapalım?
Tamam. Siz de sohbet edelim.
Biz de sohbet edelim.
Evet.
Tamam hadi.
Ama bak çok güzelmiş.
Yani.
Burada da çocuklar var.
Evet, bu park çok güzelmiş. Burada çocuklar var. Oley, geldik parka. Tamam.
Ama ben ayakta kalamıyorum.
Biz de burada sohbet edelim dostum.
Baba ben ayakta kalamıyorum.
Kayamıyor musun?
Evet.
Tamam oğlum, geliyorum yardıma.
Ben oturdum baba, düşünmesene.
Geldim. Benim üstümden kayabilirsin.
Hayır dur, sonra kayacağız.
Sonra mı kayacağını? O zaman sen arkadaşlarınla oyna, tamam mı?
Tamam.
Oynayın bakalım siz çocuklar, sakın yaramazlık yapmayın.
Tamam.
Na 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 na.
Yok.
Oynuyorlar. Bak dostum, çocuklar ne güzel oynuyor değil mi T-Rex? Evet, çok güzel oynuyorlar. Aferin onlara. Bakayım ben geleyim. Çocuklar dikkatli olun, tamam mı? Kafanızı gözünüzü kırmayın.
Tamam. Tamam.
Tamam. Ne oynuyorlar acaba? Ben de bakayım biraz. Çocuklar.
Ha.
Oğlum dikkat et, tamam mı babacığım?
İyi. Tamam.
Tamam. Biz burada sohbet edelim dostum. İşler güçler nasıl?
Biz çocuğuz.
Siz çocuklar oyun oynuyorsunuz.
Ben de çocuk. Biz parka dalmıştık. Annemiz parka bıraktı bizi.
Anneler mi bıraktı parka?
Evet.
Onları anneleri bırakmış. Sizi babaları getirdi T-Rex'le Dino'yu. Değil mi?
Evet, annemiz nerede biliyor musun?
Nerede anneleri?
Evde. Sohbet ediyorlar.
Evdeler mi anneleri?
Evet, sohbet ediyorlar.
Sohbet ediyorlar.
Kahvaltı yiyorlar.
Kahvaltı yiyorlar, <laughs> sohbet ediyorlar. Çok güzel.
Ben de herkese bağırmıyorum.
Bağırmıyor.
Evet. Çünkü ben kimlere bağırırım biliyor musun?
Kimi bağırırsın?
İnsanları deli ama.
<laughs> Ay Hamza, alemsin var ya.
Ama öyle bağırırım ya. İnsanlara bağırmam mı? Bağırırım he. Yerim insanları.
Yemez. Dinozorlar insanları yemez. Yemesinler.
Yeme.
Yemesinler, yemesinler.
Ben ya dinozorları çok seviyorum.
Bakayım, bakayım Joker gelsin, bakayım yiyecekler mi? Ben geldim. Ay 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 Joker. Koş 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 Joker, koş koş koş. Joker koş koş koş. Koş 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 Joker. Buraya da yat sen, gelme gelme. Dinozorlar çok tehlikeli. Dinozorlar çok tehlikeliymiş. Korktuk. <gasps> İnanmaz, olamaz. Dostum bunlar ne yapıyor? Hadi bakalım bir. Hadi bakalım çocuklar. Yaramazlık yapmıyorsunuz değil mi?
Evet, onu yedim.
İnsanlara sakın zarar vermeyin.
Bilirim ha.
<laughs> Gidi gidi seni gidi seni, insanlara zarar vermek yok, tamam mı?
Ama ben de yiyorum ha. Bir daha dersin çıkar ha.
He.
Joker dersin hadi bir çabuk.
Joker gelsin ama zarar vermesin, tamam mı? Hey çocuklar. Ay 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 ay.
Anne bir daha dersin.
Ay Dino, çabuk onu hastaneye götürelim hadi. T-Rex hastaneye götürüyor. Uy, ah.
Siyah değil o.
Tamam.
Joker.
Tamam. Joker'i T-Rex hastaneye götürdü. Evet, şimdi Dinocuk. Hoşça kalın çocuklar. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
Hı.